Barış ve Demokrasi Partisi'nin Türkiye genelindeki eş başkanlarla birlikte yerel yönetime hazırlanıyor. Tabii eş başkanlar genelde çoğusu bayanlardan oluşuyor. Yani belediyeyi bir erkek bir kadınla birlikte belediye yönetmek için şu anda yerel seçimde çalışmaları hızla devam ediyor. Tabii şu anda Iğdır'dayız. Yine Iğdır'da eş başkanımız Avukat Şaziye Önder'le birlikteyiz. Tabii Iğdır'ı tartışacağız. Iğdır'da kadın ne diyor, ne istiyor? Bu kadın işsiz kadın var, okur yazar olmayan kadın var. Ne bileyim evde hapsedilmiş kadın var. Ama bir de bir slogan vardır. Her başarılı erkeğin arkasında bir bayan vardır ama eğer bayan bilgili ise, eğer bir şey biliyor, erkeğini yönetiyorsa arkasında vardır. Dolayısıyla Iğdır eğer kazanırsanız Iğdır'daki bayanlarla ilgili projelerinizi alabilirim. Önce sizi bir tanıyalım.
Avukat Şaziye Önder. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. İstanbul'da okudum. Ya siyasi hayatıma belki çok erken yaşlarda da başlamış oldum. Önce Doğu Beyazıt'ta ilçede başkan yardımcılığı yaptım. Kadın ve Koordinasyonunda Demokratik Toplum Partisi'nde parti meclis üyeliği yaptım. Uzun süredir de İnsan Hakları Derneği temsilciliğini yapmaktayım. Halen bu görevim devam etmekte. Halen avukatlık yapmaktayım. Yani çeşitli kuruluşlarda çoğu zaman çalıştım. Belediye avukatlığı yaptım uzun bir dönem, 4 yıl boyunca. Halen devam ediyorum. Bu dönemde belediye talip olduk.
Iğdır'da.
Siyasal çalışmalarımızı bu yönde yürütmeye karar verdik.
Sizden şey istiyoruz yani Iğdır'ı geziyorsunuz seçim sürecinde neler gördün?
Evet.
Yani Iğdır'daki kadın nasıl istiyor? Iğdır'daki kadının özgürleşmesi için.
Evet.
Yani size ne talepler oldu? Siz bu Iğdır'daki kadını özgürleştirmek için neler yaptınız?
Evet. Yani bizim siyasal anlamda tabii ki bütün çabalarımız kadınların özgürleşmesi. Sadece Iğdır açısından demiyorum çünkü biz hep şunu diyoruz. 5000 yıldır kadın köle durumuna getirildi. 5000 yıldır kadın hep içeriye hapsedildi. Hep demin bir söz söylediniz. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var. Yani hep başarısız saklı kalan, hep diplerde, köşelerde kalan, evde çocuk bakan, işte kocasını bekleyen bir kadın profili. Ama bizim partimiz bu anlayışı tamamen reddeden bir parti. Başarılı olan erkek başarılı olsun, başarılı olan kadın kendisi de başarılı olsun. Yani biri birinin arkasında, önünde, yanında yer almasın. Herkes kendi çalışmasını yürütsün anlamında bizim çalışmalarımız yürüyor. Bizim partimizde daha önce biliyorsunuz genelde hep kotayla biz seçimlere girdik. Yani kadının biraz öne çıkabilmesi adına bir kota düzenlendi. Bu çok demokratik bir şey mi? Hayır, bize göre değil. Ama kadının yer alması açısından siyasette başta iyi bir yöntemdi. Ama yavaş yavaş bu yöntemin artık yeterli olmadığı, kadının da artık güçlü olduğu kanısı uyandı ve bizim partimiz bu dönem tüm belediyelerimizde Ve diğer kurumlarımızda, hani biz diğer kurumlara da bunu öneriyoruz. Eş başkanlık sistemiyle yürütülüyor. Doğrudur, resmiyette bir kişi başvuru yapıyor ama bizim fiiliyatta yürüteceğimiz ortak, birlikte paylaşım. Yani biz sadece iktidarı paylaşmaya da gelmiyoruz. Böyle de algılanmamalı. Diğer siyasi partilerde iktidar olarak anlaşılıyor ama biz iktidarı bölüşmeye değil, tamamen halka yaymaya, tamamen birlikte yönetmeye ve kadının sesini daha da yükseltmeye çalışıyoruz. Yani 150 tane erkek belediye başkanı varsa 150 tane de kadın belediye başkanı olacak bundan sonra. Yani o aklı ortaklaştırma, kadının aklını, erkeğin aklını ortaklaştırıp çalışma yürütmek bence çok daha anlamlı olacaktır. Bizim mahallelerde gördüğümüz tepki de çok olumlu. Yani her kesimden biz olumlu tepkiler alıyoruz. Çünkü herkes belki kendisini hem cinsiyle daha rahat ifade edebilir. Yani özellikle kadınlar açısından çok iyi bir proje diye düşünüyoruz. Yani biz bu projenin ilk çalışanları olacağız. O konuda da çok heyecanlıyız. Yani nasıl yürüyecek, nasıl olacak belki daha çok fiiliyatta göreceğiz ama bizim önümüzdeki örnek Demokratik Toplum Partisi'nden başlamış olan bir örnek. BDP'de de halen sürüyor. Eş başkanlık sistemi, biz şu anda resmiyette kimin başkan olduğunu gerçekten bilmiyoruz. Çünkü halk artık benimsedi bu sistemi. Biz belediyede de ortaklaşarak bence, bir de bizim üzerimizdeki baskıyı düşününce <laughs> belediye başkanlarımız tutuklanıyor, yardımcılarımız tutuklanıyor. Belki bu anlamda daha da güçlü oluruz diye düşünüyoruz. Bu tabii işin espri tarafı. Yani kadın artık önde olmalı. Kadınların bizden en çok talepleri bir iş. Yani sürekli erkeğe bağımlı, sürekli evde, sürekli çocuk bakan değil, artık kendi ekmeğini kazanan kişi olmak da istiyor. Biz bunu kooperatiflerle sağlayabiliriz. Çünkü kadını bir fabrikaya veya çarşıdaki bir iş yerine getirmek bazen sıkıntı olabiliyor. Ama kooperatifleri mahallelerde kurabilirsek, bu bizim projelerimiz arasında birçok belediyemizde şu anda sürdürülen projeler. Kadın kendi bulunduğu mahallede belki sabah 8 akşam 5'e kadar çalışamaz ama zamanın 3-4 saatini çocuğun okula gidiş saatine göre, işte evde bulunması gerektiği saate göre ayarlayıp kendi emeğini orada üretebilir. Kendi emeğiyle parasını kazanabilir. Yani her evde illaki başında bir erkek olacak, ekmek getiren kişi erkek olarak görülüyor. Bence bugüne kadar erkekler de biraz buna baş kaldırmış olması gerekiyordu. Hani evin reisi erkektir, hep öyle yürütülüyor. Bir hocamız diyordu, kim böyle yaptıysa diyordu o kanunu benim yırtıp atmam gerekiyor. Neden erkeğe sürekli böyle bir rol veriliyor? Ve bence erkek de bu anlamda köleleştiriliyor. Kadını biz özgürleştirirsek, kadını evden çıkarırsak, kadını siyasette çalışma yaşamına katarsak bence erkek de özgürleşmiş olacak. Ve kadınların talepleri gerçekten de bu yönde. Yani biz varız ve biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Buradan talepleri bu.
Peki Kırsal Kesim Derneği'nden, SERKA'dan, Ondan sonra Avrupa Birliği kendilerine, pozitif şeylerden kadına böyle mesela pozitif herhalde 35 ile 70 milyar bir para veriyor.
Evet.
Kadınlar için. Bunun gibi projeleriniz var mı Iğdır'daki kadınlar için? Bir tartışıyoruz.
Evet. Yani biz Iğdır'da yani kendi tartışmalarımız içerisinde sadece bir yerlere bağımlı olma değil. Kendi üretimimizi yapma, kendi öz gücümüzü önce açığa çıkarma. Tabii ki destek alınır. O projeler sunulur, destek alınır ama o projelere bağımlı olmamak gerekiyor. Yani biz üretebiliriz değil mi? Yani Iğdır tarım bölgesi diyoruz. Iğdır'da yetiştirilen birçok ürün var ama biz o kadar ucuza satıyoruz ki. Neden biz kendimiz doğrudan satmayalım? Neden doğrudan pazara biz göndermeyelim? Şu anda belediyemizin hazırlamış olduğu bir hal var. Hani Suveren'e doğru giderken hazırlanmış olan bir yer. Doğrudan alıcıya ulaşabileceğimiz bir yer olacak. Yani biz bu ürünleri orada direkt alıcıya ulaştırabiliriz. Yani aracılar olmadan, komisyonlar olmadan. Çünkü aracılar olduğu sürece komisyonlardan asla kurtulamayacağız ve emeğimiz her zaman ucuz olarak kalacak ve her zaman biz yoksul olarak kalacağız. O yüzden de direkt bir bağlantı sağlamamız gerekiyor. Doğrudur, o tür şeylerden yararlanacağız ama kafamız hep bir yerlerden birileri getirsine işlememeli. Hep kaçakçılık zihniyetiyle bence hareket etmemeliyiz. Çünkü Iğdır'da bir dönem kaçakçılık hortladı ve insanlar hayvanlarını sattı, tarlalarını sattı, bir kamyon alabilmek adına evlerini satmak zorunda kaldılar. Ama bir süre sonra insanlar biraz maddi anlamda yükseldikten sonra önü tamamen tıkandı. Çünkü zengin olması gerekenler artık zengin olmuştu. Yoksul halk yine yoksul kaldı ve o araçlar ellerinde kaldı.
Efendim önümüzde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü var.
Evet.
Iğdır'da nasıl bir mesaj vereceksiniz o günde ve onun devamında?
Biz başlattık aslında 1 Mart itibariyle biz startımızı verdik. Biz sürekli şunu söylüyoruz, hep barış ve kardeşlik diyoruz. Yani bunu bence kadınlar daha iyi sağlayabilir diye düşünüyorum. Yani asker annesi ve gerilla annesi ağladığında ortak bir duyguları vardır. Yani ikisi de çocuğu için ağlıyorlar. Bence bunu kadınlar sağlayacak ve bizim mesajımız da hep bu yönde olacak. Biz kadınları bu barışın sağlanması için alanlara davet ediyoruz. Barışın kalıcılaşması, daha da yükselmesi açısından kadınların öncülük etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü acı çeken gerçekten kadınlar. Doğrudur, erkekler acı çeker ama kadınlar birebir onu çok ciddi anlamda yaşar. Hani doğurmak farklı bir duygudur. Kadına çok özel, kadına verilen özel bir şey ve bu doğurganlık kadını daha da duygusallaştırıp sorunlara farklı açıdan bakma, affetme, bu çok önemli bir duygu. Affetmek daha yoğun kadınlarda. Biz alanlara çağırıp orada barış sesimizi daha da yükseltmeyi düşünüyoruz. Ve 4 Mart'ta belediyelerinde, saha bütün kadınları, bütün renkleri bekliyoruz biz. Birlikte katılsınlar, birlikte sesimizi yükseltelim, birlikte taleplerimizi dile getirelim ve kadınlar artık dışarıda olsun istiyoruz.
Kapatma şeyi alacağız.
Güzel bir röportaj oldu. Yani şeye gittim. Kars'ta Gülzane. Ben böyle bir kurumsal böyle bir kurumsal
Teşekkür.
hangi mahalleye gitti, hangi kadınlar emeğine ben zaten haber yapmadığını Facebook.